Son günlerde hedef alınan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş ile ilgili Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan gelen hamle gündeme bomba gibi düştü. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla bugünkü resmi gazetede yayımlanan karara göre, Diyanet İşleri Başkanlığı'na yeniden Ali Erbaş atandı. Kararda şöyle denildi. Diyanet İşleri Başkanlığı'na Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin 2, 3 ve 7. maddeleri gereğince Ali Erbaş yeniden atanmıştır. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu çok büyük anlam taşıyan desteği sonrası Erbaş, sosyal medya hesabından açıklama yaptı. Daha bir aşk ve heyecan ile yeniden Bismillah, diyen Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş şu ifadeleri kullandı. Anayasamızın, toplumu din konusunda aydınlatma görevini verdiği Diyanet İşleri Başkanlığı'nın başkanı olarak bu ulvi göreve bizi yeniden atama takdirinde bulunan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ediyorum. Rabbim, kolaylaştır, zorlaştırma, hayırla tamamlamayı nasip eyle.